Arkadaşlar videonun devamını burada çekiyorum. Çok özür dilerim. Telefon kapandı, şarjım bittiği için şarja koydum şu anda. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar şarjım bittiği için kapanmıştı telefon daha demin. O yüzden şimdi şarja koydum. Tekrar açıldı. O zaman video ayrı olacak bununla. Ve arkadaşlar her şey siyah şey devam ediyoruz. Evet. Hileleri bunu göstermeyeceğim. Şöyle bakıyor musunuz? Şu paraya da bir sürü şey alabiliriz ama almayacağım. O ayakkabıyı biriktirdim çünkü o ayakkabı çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bugün biz siyahız. Hayvanımız da siyah olmalı. Zaten her renkten hayvanımız olduğu için siyah hayvanımız var. Manda. Manda birlikte hepsine isim koyacağım artık. Yani bugün de bunları da isim koyayım değil mi ayrıca? Şu anda evet. Manda'nın ismini arkadaşlar şeker koyacağım. Şeker. Eker koydum yanlışlıkla. Benim burada koymam lazım. Sen niye olmuyor? Peki. Böyle olsun. Şeker doğum günü 8 Mayıs'mış. 8 Mayıs'mış. Hepsine bugün isim koyalım bari değil mi? Evet, şu kediye de bir isim yok. Yok. Pug. Pug durmasın ismi. Ne olsun arkadaşlar? Ne olsun? Şey olsun. Louis olsun. Louis. En az 4 karakter. Louis. Louis 2 tane i koyayım da uzun olsun. Evet, şu anda evet, kediye ne koyacağım biliyorum. Luna koyacağım. Aa, zaten koymuşum arkadaşlar. O zaman Luna kime koyalım? İneğe koyalım arkadaşlar. Luna. Peki doğum günü 9 Mayıs. Evet.
Bakalım. Lina da birisine koyacağım. Lina da ata koyayım. Değil mi arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, şu anda koyamadım, bir dakika. Lina koydum. Lina adı bunda. Hepsine bir at koyalım değil mi? Evet, koyuna ne koyalım? Koyuna da balım koyalım. Güzel bence. Balım çok tatlı bir isim. Ve hayvanlar. Hepsine de bir isim koymak zorundayız. Evet, canım balım, Louis, limon, fil. Filini koymamışız. Bu fil bir dakika. Heh. Bu filin ismini ben koymuşum. Evet, bu fil. Şey isim koymadık file. Milo koyayım ismini. Milo koymak istiyorum. Arkadaşlar, yanlışlıkla şey koydum. Milo. Arkadaşlar, ismi Milo. Destansı bir hayvan. Çok güzel ve sonuç seviyeye yaklaşıyor yavaş yavaş. Ve arkadaşlar şimdi hani elma toplama görevleri var ya, onu X bir hayvanınızla oynarsanız XP alıyorsunuz. Yani hayvanınız büyüyor, gelişiyor bu arada, bunu da söylemiş olayım burada. Evet, hepsine koyduk galiba, koymadığımız domuzda su aygırı koydu. Onları da şimdi bugün koyalım mı acaba arkadaşlar? Köpek de kaldı. Bir şey olmaz. Şimdi kalsınlar. Ama Milo ben... Evet arkadaşlar, bir dakika, şunu atayım şuradan. Benim yanımda mando şeker olması gerekiyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ayakkabıyı aldığımda yine video çekerim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Yorumları TikTok'tan yazabilirsiniz. Bay bay.